Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, Risale-i Nur Külliyatı'nın temel eserlerinden mektubatı beraberce takip ediyoruz. 22. mektuptayız. Uhuvvet ve Muhabbet Risalesinde. Onun da dördüncü vecihinin dördüncü düsturuna geldik. İnsan karakterini iyi tahlil ederek insanın zaaflarını ele alıp onları şekillendirip ve istikamete tevcih ederek böylece kardeşliği sağlamlaştırma meselesi. İnsanın zaafını ortaya koyan adavet gibi, kin gibi, haset gibi duygular vardır. Ve eğer insan bunları yerli yerince kullanmazsa, ma hulika lehinde kullanmak diyoruz. Bunlar hem kargaşaya, fitneye sebebiyet veriyor, hem de insanın başına bela oluyor. Bu dördüncü düsturda bu incelikler ele alınmış. Ehli kin ve adavet hem nefsine, hem mümin kardeşine, hem rahmeti ilahiyeye zulmeder, tecavüz eder. Burada üç kelime üstünde durulacak. Kin sahibi kimdir? Ehli kin. Ve sonra ehli adavet. Bunun üstünde geçen hafta durmuştuk. Eğer kin ve adavet bir de hasetten gelirse büyük bir bela ve büyük bir işkenceye dönüşüyor. İşte burada bir de haseti ele alacak kindar, bir de adavet eden, başkalarına düşmanca davranan ve bir de bunların altında onları tahrik eden haset meselesi. Burasının iyi tahlil edilmesi lazım. Onun için meseleye bir bütünlük içinde kavrayabilmek için Bu terminoloji üstünde birazcık durmak gerekiyor. Kin, adavet, haset ve bir de bunun altyapısı olan, ileride gelecek olan hırs. Ve bir de bunların zamanla insanı intikama götürmesi. Demek ki kin, adavet, haset, hırs ve sonra fikri intikam. Bu beş mesele insanın hamurunu adeta yoğurmuş, insanı ya melekleştirebilecektir veyahut da şeytanlara bile rahmet okutacak kadar insanı insanlıktan çıkartacak bir husustur. İnsan niye başkasına kin güder, adavet eder? Hasetinden. Hasetin altında ne vardır? Hırs. Üstünde duracağız. Ve bütün bu dört noktada insanı eğer haset ettiği adamdan tam kamını alamıyorsa bu defa intikama götürüyor. Kabil'in Habil'i öldürmesi gibi fikri intikam da sonuçta vahim neticelere sebebiyet veriyor. Burasını iyi kavramak lazım. Çok ciddi ele almak lazım. Hepimizin zaaflarıdır. Bugün yeryüzündeki boğuşmaların, İslam dünyasındaki kargaşaların, Türkiye'de birilerinin milletin başına, dindarların başına din adına bela olmasının altında yatan işte bu ana zaaflar, ana faktörler bulunmaktadır. Onun için önce şu kin ne demek? Ehli kin ve adavet dedi. Demek adavet, düşmanlık, onun da altyapısında kin var. Kin güttüğü için zamanla düşmanlık, o zamanla hasete, kendisindeki değişik makam hırslarıyla da ileride fikri intikama dönüşebiliyor. Kin kelimesi bize Farsçadan geçmiştir. Arapçada onun karşılığı hıkıt, ha, kaf ve dal harflerinden müteşekkil olan hıkıt kelimesi. Birine karşı düşmanlığını ve hıncını içinde tutmak manasında kullanılan mastar bir kelime.
Ve ayrıca bir kimsenin içinde yaşattığı düşmanlık ve nefret duygusu anlamında da isim olarak kullanılıyor. Lisan-ı Arap'taki hıkıt kelimesinin karşılığı olarak bu manalar ifade edilmiş. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de veya Arapçada dağın kelimesi, şahan kelimesi, hani Türkiye'de de şahin kanat denir bazı mafya örgütlerinde. Yani kindar bir kanat, haset içinde bir kanat, intikam alma duygusuyla dopdolu şahin kanat dendiği o. Evet, dağın kelimesi, şahın kelimesi, şahna, buğz ve bir de bağza gibi kelimeler hıkıt, yani kin diyebileceğimiz kelimelerle birbirlerine yakın olan kelimelerdir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis kaynaklarında hıkıt tabiri de geçmemekle birlikte sevgi, dostluk ve düşmanlıkla ilgili ayet ve hadisler kin gütmenin kötülüğünü ifade etmektedir. Bu mevzuda Sure-i Muhammed'de geçen iki ayeti kerime vardır. Sure-i Muhammed'de geçen bir ayet 29. ayet Em hasibellezine fi kulubihim maradun en len yuhricallahu edgânehum. Yoksa kalplerinde hastalık, nifak yani bulunan münafıklar Allah'ın kalplerinde müminlere karşı duydukları kinleri açığa çıkarmayacağını mı zannediyorlar? Edgânehum onların kinleri demektir. Dağın kelimesi Kur'an-ı Kerim'de, evet, onun çoğulu olarak edgânehum geçiyor. Sure-i Muhammed'in 29. ayetinde ve bir de 37. ayette bununla alakalı bir tabir geçiyor. İn yes'elkümûhe feyuhfikum tebhalu ve yuhric edgânekum. Evet, eğer onların hepsini isteyip de sizi iyice sıkıştırsaydı, cimrilik eder, dayatırdınız. O zaman da Allah bütün ahlakı, zaaflarınızı ortaya çıkarırdı.
Adgan burada ahlaki zaaf olarak da ifade edilmiştir. Evet, Sure-i Muhammed'deki iki ayet bu çoğul şeklinde edgan zikredilen dağın kelimesinin tefsirlerde kin ve nefret olarak, demek Kur'an-ı Kerim'de kin ve nefretin yerinde dağın kelimesinin çoğulu olan edgan kullanılmıştır. O da Sure-i Muhammed'in 29 ve 37. ayetlerinde. Bazı ayetlerde Kur'an-ı Kerim'de bağda kelimesi var. Bu da kin, nefret, düşmanlık manasında kullanılıyor. Ragıp el-İsfahani müfredatında sevginin karşıtı olduğu belirtilen buğzu, nefsin yadırgadığı şeye karşı nefret duyması. Çok derin bir tarif. Nefsin yadırgadığı, beğenmediği şeye karşı nefret duyması şeklinde tarif ediyor. Bazı Kur'an-ı Kerim'de veya bağda şeklinde okumalıyız. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği 5 ayetin 4'ünde adavet yani düşmanlık manasında geçiyor. Ve bu ayetlerden bir tanesinde de İnnemâ yuridu şeytanu en yuki'a beynekumul adavete vel bağdâe fil hamri vel meysir ila ahir. Şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmak ister. Adavete düşmanlık, vel bağdâe de kin olarak ayeti kerimede ifade edilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan mervi olan hadis-i şeriflerde de bu buğz meselesine ayrıca dikkat çekilmiştir. Bazı hadislerde buğz ve sevgi kavramlarının birbirine karşıtı olarak geçtiği görülüyor. Yani buğz varsa sevgi gider, sevgi hakiki olarak varsa buğz gider. Gece gündüz gibi, iman küfür gibi birbirlerinin zıttı olarak ifade ediliyor. Mesela Müslim-i Şerif'te bir kitabında bu mevzuda bir hadis-i şerif var. Ayrıca Buhari ve Tirmizi'de gelen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek. El hubbu fillah vel buğzu fillah tabiri var. Sevginin de kin ve nefretin de menfaat, sempati veya antipati gibi sübjektif sebeplerle değil, Allah'ın emir ve yasaklarıyla ortaya koyduğunu ifade eder. Kişi imanıyla iradesini bu istikamette kullanmalı. Bir insanı sevmesi menfaatinden, takdir ettiğinden dolayı olmamalı. Sadece Allah için olmalı. Veya bir insanın diğer insana buğz etmesi menfaati koptuğu için değil. Veya ondan beklentileri var bulamadı onun için değil. Veya ondan korktuğu için değil. Belki sadece ve sadece Allah için olmalı diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kin duygumuza, buğz duygumuza veya sevgi duygumuza yön vermiş, istikamet vermiştir. Burada ehli kin ve adavet dedi. Kin üstünde biraz durdum. Ayetlerde nasıl geçtiğine dikkat çektim. Adavet, düşmanlık, bunun da üstünde geçen hafta genişçe durmuştum aslında. Farsçadan Türkçe'ye geçmiştir düşman kelimesi, düşmen aslında. Fakat biz düşman tabiriyle ifade ediyoruz. Başkasına karşı kötü niyet besleyen, kötü kalpli kimse manasında kullanılıyor. Zulmetmek, haklılık sınırlarını aşmak manalarında adeve kökünden türemiş ve Kur'an-ı Kerim'de bu tabir farklı şekillerde yerini almıştır. Ali İmran suresi 103. ayette ve atasimu bihablillahi cemian ve la teferraku dedikten sonra vezkuru ni'metallahi aleyküm iz kuntum a'daen. Sizler düşman idiniz. Hani hatırlayın Allah'ın nimetlerini ki sizler düşmanlar idiniz. A'da. Ama Allah sizin kalplerinizi telif etti diye ifade ediyor. Aynı mesele Maide suresi 2. ayette, Kehf suresi 50. ayette, Fussilat 34'te, Zuhruf 67. ayette, Mümtehine suresi 1. ayetle 7. ayet arasında geçiyor. Ve hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam çok farklı yönleriyle bu adavet meselesini işlemiştir. Geçen hafta arz ettiğim için oraya havale ediyorum. Oraya bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi ehli kin ve adavet.
Kinin ne demek olduğunu aktardım. Adavetin üstünde geçen hafta durmuştum. Kısaca bir menfez, pencere açtım. Bu tip insanlar önce nefsine zulmeder. İleride aşağıda bunların açılımlarına dikkat çekilecek ve gerçekten önce kendi nefsine zulmediyor. Kin güden insan, haset eden insan, düşmanlık yapan insan karşı tarafın ondan haberi bile yoktur. Tavşan dağa küsmüş de dağın haberi olmamış. Nefsine zulmeder. Kendisi yanar, üzülür, biter ve ondan dolayı belki değişik hastalıklara giriftar olur. Önce nefsine zulmeder. Hem mümin kardeşine zulmeder. Çünkü onun iman, İslam gibi veya başka güzel sıfatları gibi takdir edilecek çok yönleri varken sen sadece senin menfaatine dokunan veya başka adi bir sebepten dolayı hırsınla, hasetinle ayrıca mümin kardeşinin hakkını ona vermediğin için ona da ayrıca haksızlık etmiş, zulmetmiş oluyorsun. Ve bir de rahmeti ilahiyeye zulmeder. Allah'ın rahmeti, Allah rahmetinden rahmetini, nimetlerini dağıtırken onda gördüğün nimetleri ona vermiş. Sende gördüğün nimetleri sana vermiş. Sen diyorsun ki onunki daha fazla, Allah ona daha çok nimet vermiş. Ve böylece niye bende aynısı yok, daha fazlası yok? Onda olmasın, bende de olsun zaaflarıyla böylece aslında Allah'ın rahmetine karşı da haksızlık etmiş ve zulmetmiş oluyor. Tecavüz eder. Çünkü kin ve adavet ile nefsini bir azabı elimde bırakır. Hasmına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir. Demek ki hem kendi nefsine zulmeder. Neden? Nefsini azabı elimde bırakıyor. Hasmına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir. Nefsine zulmeder. Eğer adavet hasetten gelse, o bütün bütün azaptır. Çünkü haset evvela haside ezer, mahveder, yandırır.
Bu bir hadis-i şerifin meali olduğu Ebu Davud, Edeb, İbn-i Mace, Zühde, hadisin hasenatı dolayısıyla haset edeni yiyip bitirmesini ifade eden hadisi şerifler vardır. Tekrar ediyorum, eğer adavet hasetten gelse. Demek ki kin, adavet, bir de bunlar hasetten kaynaklanırsa. Haset de hırstan kaynaklanır. Bunlar insanı beşinci bir noktaya götürüyor. Fikri intikam. Fikri intikam ile bugün siyasetçilerin yaptıkları budur. Yani bunlar ayrıca psikolojik olarak sosyal hayatın iyi tahlil edilmesi lazım. Kabil'in Habil'i öldürmesinin altında o fikri intikam, onun altında hırs, onun altında haset, onun altında adavet ve kin yatmaktadır. Beşer içerisinde, insanlık içerisinde bütün vuruşmaların, boğuşmaların, birbirlerine girmelerinin, intikamların altında işte bu zaaflar yatıyor ve bunlar aynı zamanda kardeşliğimizi parçalayan, kardeşliğimizi, birlik ve beraberliğimizi zedeleyen hususlardır. Şimdi Türkiye'deki zavallı bir adam dindar ve kindar bir nesil dedi. Kindarlıkla dindarlık bir arada bulunamaz. Karanlıkla aydınlık gibidir. Bu bir cerbezedir. Kısmen doğru gibi söylüyor ama işin içinde aslında kendini nakseden yalanlar vardır. Karşı tarafı aldatma vardır. Başka bir deyişle mağlata veya demagoji de diyebiliriz. Kindar insanlar ancak nefsine zulmeder, mümin kardeşine, diğer insanlara zulmeder. Allah'ın rahmetine karşı da onda bir itiraz vardır. Bütün vahşeti ve ondan meydana gelen korkunç tahribatı herhalde sizler de görmektesiniz. Tekrar ediyorum, kin ve adavet eğer hasetten meydana gelirse o daha farklı ve korkunç boyutlara götürüyor. Ve şimdi haset evvela haside ezer, haset eden biter, mahveder, yandırır. Mahsut hakkında, haset edilen kimse hakkında zararı ya azdır veya yoktur diyor ve sonra hasedin çaresine geliyor.
Haset üstünde ayetler ne diyor, hadisler ne diyor, ulema ne diyor? Biraz bunun üstünde duracağım. Ve sonra da hasetle alakalı burada üstadın tespitleri var. Ve sonra fikri intikam, hasetin götürdüğü nokta olarak onun üstünde duracağım. Bunu da inşallah bir dahaki sohbette. Haset tarifi, hasedin tehlikeleri, kurtulma yolları ve hasetin hırsla insanı intikama götürmesi, bunlar olduğu sürece, sele serpe kullanıldığı, yanlış kullanıldığı sürece bizler bir birlik içinde, beraberlik içinde, kardeşlik içerisinde olamayız. Cenab-ı Hak bize verdiği bu duyguları, kini, nefreti, hırsı, haseti vesaireyi faydalı şekilde kullanmaya, yerli yerince kullanmaya ve hulika lehinde olabilecek şekilde kullanmaya bizleri muvaffak kılsın. Amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.